Kastamonu'muzun değerli basın mensupları, Kastamonu Bahçeşehir Koleji'ne hepiniz hoş geldiniz. Dünyada üretimden ekonomiye, politikadan iletişime tüm alanlarda yeni paradigmaların yerleşmeye başladığı günümüzde eğitimde dönüşüyor ve değişiyor. Hepimizin farkında olduğu üzere tüm üretim, tüketim, iş yapma şekilleri hatta günlük hayat rutinleri değişiyor. Bu sebeple dünyamızda geleceğin bireylerini geçmiş yüzyılın eğitim anlayışıyla yetiştirmek mümkün değil, doğru değildir. İşte bu nedenle dünya okulu vizyonumuzun bir parçası olarak eğitimin şifrelerini değiştiriyor, geleceğin eğitimini bugün Bahçeşehir Okulları öğrencilerine sunuyoruz. Bahçeşehir Okulları dünyanın önde gelen ülkelerinde uygulanmaya başlanan eğitim anlayışının Türkiye'de öncülüğünü yaparken dünya eğitim sektörüne de örnek modeller uyguluyor. iki bin yedi yılında anaokulu olarak eğitim öğretime başlayan Kastamonu Bahçeşehir Koleji bugün anaokulu, ilkokul, ortaokul ve Anadolu Lisesi olarak eğitim ve öğretime devam etmektedir. Kurumsal kimliğimiz ve genel merkeze bağlı olmamız sebebiyle yaşanabilecek herhangi bir olumsuz durumda öğrenci, veli ve öğretmenlerimizi güvence altına alan genel müdür, genel müdürlüğümüze vermiş olduğumuz teminatlardır. Bu teminatlar eğitim ve öğretimi Kastamonu Bahçeşehir Koleji olarak her koşulda devam ettireceklerdir.
Değerli basın mensuplarımız, hepiniz Kastamonu Bahçeşehir Koleji'ne hoş geldiniz. Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumlarında eğitim anaokulundan üniversiteye yaşam boyu süren bir yolculuktur. Geleceğimiz olan öğrencilerimiz bu eğitim yolculuğunda kaliteli bir yaşama, yaratıcı, çözümleyici, bireysel yetenekleri geliştirici eğitim ve öğretim sürecinde hazırlanıyorlar. Amacımız insanlığa değer katan, mutlu, üretken, özgüvenli, fark yaratan bireyler yetiştirmektir. Bahçeşehir Koleji olarak eğitimde dünya markası olma doğrultusunda topluma değer katacak bireyler yetiştirmek temel hedeflerimiz arasındadır. Geleceğin eğitimi nasıl bireyler yetiştirmeli? Değişen dünyada eğitimin amacı çocuklarımızın bu değişime uygun kazanımlar elde etmelerini sağlamaktır. İnovatif düşünebilen, problem çözme yeteneği yüksek, iletişim becerileri gelişmiş, farklı kültürlerle işbirliği geliştirebilen, matematik ve fen okuryazarlığını hayatına entegre edebilen, inisiyatif alabilen, liderlik vasıflarına sahip, üretken, dijital okuryazarlık becerilerine sahip bireyler yetiştirmek.
Bu becerilere erken yaştan itibaren sağlanan eğitim ile ulaşmak mümkün. İşte bunun için Bahçeşehir Okulları dünya vizyonu ile şekillendirdiği eğitimini temel sistemler üzerine kurguluyor. Sistemimizi temellendirdiğimiz fark yaratan uygulamalarımıza baktığımızda ise Sistem A, servis tabanlı okul yönetim sistemimiz, Metod Box ve yabancı dil eğitimimiz. Yabancı dil eğitimi ile öğrencilerimize okuma, yazma, dinlediğini anlama ve konuşma olmak üzere dört dil becerisini kazandırmak temel hedeflerimiz arasındadır. Okul öncesi eğitimden itibaren İngilizce, ikinci sınıftan itibaren ise Almanca ikinci yabancı dil eğitimi verilmektedir. Okul öncesi eğitim modelimize baktığımızda sıfır altı yaş dönemi öğrenmenin en yoğun olduğu, temel alışkanlıkların kazanıldığı, zihinsel yeteneklerin hızlı bir biçimde gelişip biçimlendiği dönemdir. Erken çocukluk eğitimimizi planlarken amacımız çocukların merak duygularını geliştirmek, öğrenme konusundaki motivasyonlarını arttırmak ve onlara öğrenme heyecanı aşılamaktır. Çünkü çok iyi biliyoruz ki bilgiye giden yol meraktan geçer. Hedefimiz çocuklarımızın öğrenirken aktif olan, soru soran, fikirlerini ortaya koymaktan çekinmeyen, kendi fikirlerini savunabilen öğrenciler olarak yetişmesini sağlamaktır. Bu hedefler doğrultusunda dünya vatandaşı olma yolunda eğitim hayatına adım atan çocuklarımıza Half Day English programı ile yarım gün İngilizce eğitimi vermekteyiz. İlkokul eğitim modelimize bakıldığında ise öğrencilerimize görsel, işitsel ve dokunsal mümkün olan en çeşitli materyal sunmanın önemine inanıyoruz. Kendi eğitim birimimiz tarafından Bahçeşehir Üniversitesi danışmanlığında M E B müfredatına uygun olarak geliştirilmiş zengin bir eğitim içeriği sunuyoruz. Ortaokul eğitim modelimize bakıldığında ise güçlü eğitim kadromuzla birlikte eğitim dünyasındaki yeni gelişmeler, sürekli güncellenmekte olan ortaokul eğitimimiz ile akademik başarının önündeki engelleri kaldırıyoruz. Ulusal sınavlardaki başarıların yanı sıra sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif alanlarda da donanımlı bireyler yetiştiriyoruz. iki Haziran iki bin yirmi dört tarihinde uygulanan liselere geçiş sınavında Türkiye genelinde yirmi dokuz öğrencimiz tüm sorulara doğru yanıt vererek Türkiye birincisi olmuştur. Kastamonu, Kastamonu kampüsümüze bakıldığında da bir öğrencimiz İstanbul Kabataş Erkek Lisesi'ne, diğer öğrencilerimiz ise çeşitli illerde yer alan fen liselerine ve Bahçeşehir Anadolu Lisesi başta olmak üzere çeşitli Anadolu liselerine yerleştiğini gururla paylaşmak isteriz.
Lise eğitim modelimizden bahsedecek olursam, proje bazlı, yabancı dil eğitim ağırlıklı, STEM A odaklı eğitim anlayışının hayata geçtiği, öğrencilerimizin sadece üniversite sınavına değil, üniversite hayatına, hatta iş hayatına hazır olmalarını sağlayacak altyapı ile lise eğitimini tamamlamalarını hedeflemekteyiz. STEM Center'da projelerini hayata geçiren, Master altı ile hayata artı değerlerini ile hazırlanan, uluslararası ölçme ve değerlendirme denetiminde İngilizcelerini mükemmelleştiren ve vizyonlarını geliştiren öğrencilerimiz farklı, yaratıcı ve çağdaş bireyler olarak hayata donanımlı bir şekilde başlamanın avantajını yaşıyorlar. dokuz ve sekiz Haziran tarihlerinde yapılan Yükseköğretim Kurumları sınavı sonuçlarına baktığımızda ise bir öğrencimiz sayısalda Türkiye beş bin altı yüz seksen dördüncüsü, bir öğrencimiz ise eşit ağırlıkta Türkiye bin beş yüz seksen altıncısı olarak bizleri gururlandırmıştır. Y K S yerleştirme sonuçlarına baktığımızda ise bir öğrencimiz İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesine, bir öğrencimiz Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesine tam burslu, bir öğrencimiz Bahçeşehir Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik İngilizce tam burslu, bir öğrencimiz Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi yüzde elli burslu, bir öğrencimiz Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesine Apply B A U burslu olarak, bir öğrencimiz Bilkent Üniversitesi Siyaset, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi İngilizce, bir öğrencimiz Trabzon Üniversitesi Psikoloji, bir öğrencimiz Atılım Üniversitesi İşletme yüzde elli burslu, bir öğrencimiz İstanbul Beykent Üniversitesi Tekstil ve Moda Tasarımı yüzde elli burslu, bir öğrencimiz Kastamonu Üniversitesi İnşaat, bir öğrencimiz ise Kastamonu Üniversitesi Mekatronik bölümlerine yerleşerek bizleri gururlandırmıştır. Çok iyi biliyoruz ki eğitim bir ekip işidir. Biz kurulan bu mükemmel sistemin işlerliğini sağlarken en büyük desteği velilerimizden alıyoruz. Bizlere güvenip çocuklarını emanet ediyorlar. Bu vesileyle velilerimize teşekkür etmek isteriz. Kastamonu Bahçeşehir Koleji olarak alanında en başarılı öğretmenlerle çalışıyor, büyük mutluluk duyuyoruz. Bütün öğretmenlerimiz alan hakimiyetlerini çocuk sevgisi ve ekip ruhuyla geliştirerek çok güzel başarılar elde etmemize vesile oluyorlar. Bütün öğretmenlerimize de Büyük Bahçeşehir ailesinde oldukları için teşekkür ederiz. Bizler geleceğe, geleceğe dair içimizdeki umutla ve yeni nesille duyduğumuz güvenle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında altmış beş ilde yüz altmış beş kampüs ile eğitimde bir dünya markası olmaya devam edeceğiz. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Bahçeşehir Koleji olarak Türkiye'de bulunan kampüslerinde eş zamanlı ve ortak işleyiş biçimine Ortak işleyiş biçimini benimsiyoruz. Öğretmenlerimize verilen hizmet içi eğitimler, ortak eğitim programı, ortak eğitim materyalleri, ortak ölçme değerlendirme programları eş zamanlı ve standart bir işleyişe sahiptir. Her zaman yenilikleri takip eden bir eğitim kurumu olmaktan gurur duyuyoruz. iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılında öğrencilerimizin küresel bir sorun olan iklim değişikliği ve farkındalığına dikkat çekmek ama dikkat çekmek, yapacakları çalışmaları anlamlandırmak ve gerekli önlemleri almaları konusunda ders programımıza iklim değişikliği ve farkındalığı dersi eklenmiştir. Yine yeniliklerimizden bir tanesi İyilik Yap, Gıdayı Koru School Gardening Programı. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda ve Tarım Örgütü işbirliği ile hazırlanmış olan İyilik Yap, Gıdayı Koru programı Türkiye'de ilk kez Bahçeşehir Koleji'nde uygulanmaktadır. Program kapsamında öğrencilerimizin öğrenme laboratuvarı olarak doğayı kullanmaları, fen bilimleri, matematik, sosyal bilgiler, sanat ve dil gibi alanlarda öğrendikleri kavramları, konuları daha anlamlı hale getirerek yaşam becerileri kazanmalarını amaçlıyoruz. Program çerçevesinde öğrencilerimiz yetiştirdikleri sebze ve meyveleri tüketerek sağlıklı, sürdürülebilir gıda üretimine ve israfın önlenmesine katkı sağlamaktadır. Bir diğer yeniliğimiz ise sürdürülebilirlik dersi. iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılı itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu, Kurulu tarafından onaylanan Sürdürülebilirlik Dersi öğretim programımız ile öğrencilerimiz Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarını öğrenirken toplumlarında lider ve yenilikçi fikirlerle katkıda bulunan bireyler olmak için projeler geliştirmektedirler. Bu dersin amacı ise sağlıklı ve kalite, kaliteli yaşamı öğrenmektir. Yine eğitim ve öğretim devam ederken öğrencilerimizin sosyal, sanatsal ve sportif gelişimlerini desteklemek amacıyla sınıf düzeylerine uygun alan gezileri, şehir gezileri, sınıflar arası müsabakalar ve etkinlikler düzenlenmektedir. iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılında sportif başarılarımıza baktığımızda tenis, basketbol, voleybol, yüzme, eskrim, jimnastik, kayak, satranç, okçuluk alanlarında öğrencilerimiz bireysel ve takım olarak pek çok başarıya imza atarak bizleri gururlandırmıştır. Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz.
Sizlere burada son derece düzenli yürütülen eğitim sistemimizden bahsettik. Başarılı, özgüvenli, disiplinli, mutlu çocukların yetiştiği bu ayrıcalıklı eğitim kurumunu Kastamonu halkıyla buluşturan ve bizleri bu sisteme dahil eden kurucularımıza teşekkür etmek isteriz. En değerli varlıklarımız çocuklarımızdır. Anne babaların çocukları için kurmak istedikleri geleceğin önemli bir basamağı da bizleriz. Bu vesileyle bütün velilerimize en değerlilerini, evla-, evlatlarını bizlere emanet ettikleri için ve bize duydukları güven için çok teşekkür ederiz. Takdir edersiniz ki eğitim sistemlerinin başarıyla taçlanmasının en önemli mimarları öğretmenlerdir. Biz Kastamonu Bahçeşehir Koleji olarak her biri alanının en başarılı eğitimcileri olan öğretmenlerimizle çalışıyoruz. Bütün öğretmenlerimize gösterdikleri özverili çalışma için çok teşekkür ederiz. Kurucularımız, öğrencilerimiz, velilerimiz ve öğretmenlerimizle biz büyük ve güçlü bir aileyiz. İçimizde geleceğe dair sonsuz umutla her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılında da altmış beş ilde yüz altmış beş kampüsten biri olarak faaliyet gösteren Kastamonu Bahçeşehir Koleji eğitimde lider olmaya devam edecektir. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.